Öldürüldü, ne oluyor?
Hayır, horoz dövüştürmüyoruz. İnsanların fikirlerini alıyoruz. Yo, ne alaka? İnsanların fikirlerini alıyoruz.
Ya boş ver.
Ya insanlar fikirlerini söylüyor. Niye hoşumuza gitsin? Bir de ağla istersen. Ağla istersen bir de. Ağla iste.
Abla sen onu boş ver abi. Sen
Bir saniye. Ya nesi ayıp? İnsanların fikirlerini soramaz mıyız? Onlara sorduğumu sana da sorabilirim gayet. Ben onlara sorduğumu sana da. Ya niye fitne çıksın ya?
Boş ver.
Ya ne fitnesi ya?
Savunamazsın.
Millete ne olmuş? Ne ayıbı arkadaş? Sen ayıp ediyorsun aslında. Ortalığı sen karıştırıyorsun. Git işine hemşerim.
Tamam, müzakere tartışalım zaten.
Burada
Neyi savunuyorsun sen şu anda? Neyi kavga falan çıktı yok, fitne falan çıktı yok kardeşim. Kafaya takke takmak da doğru savunmuyor yani.
Git işine.